Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi bu pis pasaklı evimdeyim. Bu zamanda ne var? Oğlum. Evet tamam. Gördüğünüz gibi bugün Spider-Man'iz. Bismillah.
Um fim de semana.
Çok havalı. Evimize geri girelim.
Noite de fé vai coçar com Nina minha. Vê o erra corte de folgado e pinto.
Aa. Ah. Ah. Hayır. Ah. Uhu. Hop. Evet. Uhu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Spiderman'ım ben bugün. Spiderman. Kuş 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 kuş. Oho. Of. Gecenin köründe Spiderman olmak nedir be birader? Oho, ben varım adamım. Hey, çok yakışıklıymışım. Öf öf. Şu yakışıklılığa bak anasını satayım. Dur üstüne bir çıkalım. Anam. Of, bu ne biçim ya. Çok yakışıklıyım, şu tipe bak arkadaş. Ah. Ah. Maskeli ve yakışıklılığım belli oluyor. Kızlar kesin aşık olmuştur ha. Öf öf. Sakın aşık olmayın ha. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum. Bu ben değilim adamım. Bu ben olamam. Çok tipsizim.
Neyse. Uhu. Hup. Hu. Hu. Uhu. Orada başka bir tane ben varım. Oğlum bu dünyada kaç tane Spiderman var lan? Sadece ben varım zannediyordum. O ben benmişim lan cidden. Benim lan o. Hop. O ben olamam, çok tipsizim lan oğlum. Bu ne biçim tip? Hadi bakalım. Evet, dünyanın en iyi Spider-Man'i benim. Oh! Oho! Adamları dövecektim. Ben sadece geziniyorum ya. Benim yansımam nerede adamım? Ben gerçek değil miyim? Olamaz. Hey, ben gerçek değilim. Hey adamım. Bu ne oğlum? Ben yerde değil miyim yoksa? Koş anasını satayım, koş. Uhu. Evet. Bakalım başka ne yapabilirim? Beyler uçuyorum şu anda. Hadi bismillah. Ah, evet. Ah, evet birader. Hayır olamaz. Ah. Evet, çıktım sonunda ben sonunda. Şu güzelliğe bakın bak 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 bak. Ananı. Evet bakın şurada beni ısıran örümcek var. Bakın şurada bakın.
Evet, ikincisi doğru. Ben iki örümcek tarafından ısırıldım. Ve bir tanesi de aa yemiş yetişmeye. Bakın şu benim kuzenim. Kuzenim, kuzenim. Bu da benim ikinci kuzenim, evet. Kuzenlerimin yanına gideceğim. Hey kuzen. Ne yapıyorsun lan? Büyümüşsün oğlum. Benden büyük olmuşsun. Ah gerizekalı. Hop. Ah. Uhu. Ah. Ah. Uh. Evet. Hayır adamım. Bugün Spider-Man benim anasını. Uhu. Oo. Üçüncü, dördüncü. Beşinci ve altıncı kuzenim var. Öf, merhabalar ya. Oh, neyse. Bugün Spider-Man'le yapmak bitti ya. Oo, neyse hadi bay bay.